Cenab-ı Peygamber buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Bir mübarek zat diyor ki ben 4444 hadis ezberledim. Bunlardan sadece birisiyle amel ettim. Yani birisini kendime hedef tayin ettim. Ve o bir hadisle Rabbim bana cennet nasip etti. 4444 hadis-i şerif ezberledim. Biriyle amel ettim. Onunla Rabbim bana cennet nasip etti. Rebhami Hazretleri Riyadun Nasihin kitabında buyuruyor. O hadis-i şerif neymiş? Cenab-ı Peygamber buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, Allah'a şükret, ona muhtaç olduğun kadar. Söyler misiniz, ona muhtaç olmadığımız bir an mı var? 30 trilyon hücre var içeride. Bunların hepsi derin bir faaliyet içerisinde. Hiç bizim bunlardan bir haberimiz yok. Mide, kas, sinir sistemi, kemik sistemi neyse. İnsan vücudu zaten bir harika. Hatta Cenab-ı Peygamber neden bana inanmıyorlar, neden bir kere bana inanmıyorlar, inansalar da cehennemde yanmasalar, kurtulsalar diye böyle göğsünü paralayacak hale geliyordu. Allah-u Teala sonra bir ayet-i kerime gönderdi. Ha, müşrikler diyorlardı ki bize göster Allah'ı, vallahi inanırız ama görmemiz lazım. Nasıl görsün şimdi kör, kör, ama bir adama siz deseniz ki efendim bu binanın şekli böyle, güneşin rengi böyle, yahut da bilmem ne. Adam ne der? İnkar eder. Yok öyle şeyler. Çünkü kör, görmüyor ki. Onun için mektubatta geçiyor ya bir beyit. Kör görmezse güneşin suçu ne? Kör bir insana siz nasıl anlatırsınız? İşte imandan mahrum ve yoksun olan insanlar kör. Ve göğsünü paralayacak halde böyle üzülüyordu. Ya Rabbi bir defa iman etseler de bunlar da yanmasalar, kurtulsunlar diye. Allah-u Teala bir ayet-i kerime gönderdi. Şuraya kadar hoş. Cenab-ı Hak buyuruyor ki bu ayet-i kerimede mealen ben onların içindeyim. Benim eserim, benim kudretim onların içinde. Niye beni görmüyorlar? İnsan bir dakika düşünse insan vücudunun yapısını zaten bağırması lazım Allah var diye. O kadar. Şimdi hadis-i şerifin birinci satırı şu. Allah'a şükret ona muhtaç olduğun kadar. Dünyaya çalış. Elbette ama kalacağın kadar. Birisi bir mübarek zat hacca gidiyormuş. Hanımına demiş ki, hanım demiş, sana ne kadar para bırakayım? Ben hacca gidiyorum. Kadın demiş ki ne kadar yaşayacaksa o kadar bırak. Ya demiş ben senin ne kadar yaşayacağını ne bileyim. O halde sana demiş öyle rızkımdan. Sen çek git işine bak. Sen mi benim rızkımı veriyorsun? Rızkımı veren Allah. Neyse konu komşu sonra gelmişler. Koca ne kadar para bıraktı demişler. Niye demiş? Yani senin rızkın olarak. O demiş rızık verici değil, o rızık yiyici. <laughs> O benim rızkımı veriyor demiş. Şu güzel, şu güzel tevekküle bak ya Rabbi. Tabii Allah'a bu kadar gönül bağlamış, Allah'a bu kadar gönül vermiş bir insana her taraftan yardım koşar, yağmur gibi. Ve her taraftan tepsilerle gelmiş o kadıncağıza. Çok iyi bakılmış. Neyse. Dünya için çalış, dünyada kalacağın kadar. Arkadaş belli değil. Onun için bizim dinimiz diyor ki yarın ölecekmiş gibi ahirette hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya çalış. Ama bir gün maalesef bırakacaksın. Murat sen de öyle. Daha diyor ki ahiret için çalış. Ahiret için çalış. Ne kadar? Sonsuz kalacağın kadar. Çünkü orada sınır yok. Ebedi bir hayata giriyorsun. Orada esas lazım olacak yatırımı burada yapman lazım. Ve bir gün Cenab-ı Peygamber eve geliyor aleyhissalatü vesselam. Ayşe validemize soruyor. Ayşe diyor, kurbanı ne yaptın? Şu kurban kesmişlerdi. Ayşe validemiz buyurdular ki ya Resulallah ben iki kürek eve bıraktım. İki kürek. Çünkü kürek kemiğini, kürek etini seviyordu Cenab-ı Peygamber. Diğerlerini de dağıttım, verdim. Yalnız bize iki kürek kaldı. Diğerlerini hepsini dağıttım. Cevap, iki kürek hariç hepsi bize kaldı. Ne demek? Yani o verdiklerin bizim oldu. Bize bıraktıkların değil. İki kürek hariç hepsi bize kaldı. Dolayısıyla insanın hakiki malı verdiğidir, aldığı değil. Çünkü verdiği nasıl karşısına çıkacak? Hatta Davud-u Tai Hazretleri var. Büyük evliya. Talebesi bir gün kasaba gitmiş. Benim hocam demiş aylardan beri bir damla et yemedi. Gitmiş kasaptan et almış. Güzel bir pirzola yapmış. Güzel köfte yapmış. Efendim ızgara yapmış. Bir şeyler yapmış. Akşam eve getirmiş. Mübarek zat bakmış. Demiş ki bu ne? Demiş hocam vallahi içim yanıyor. Aylardan beri bir damla et ağzınıza koymadınız. Ben de içim yanıyor. Müsaade buyurun da biraz yiyin şunu. Buyurmuş ki iki mahalle ötede dul bir kadın var. 3 tane yetimi var. Al bunları onlara götür. Talebesi almış etleri, emek verdiği o ızgaraları doğru o yetimlerin evine, o dul kadıncağızın evine, oraya yemekleri buraya vermiş ve sonra geri gelmiş ama biraz da üzgün. Gene işe yaramadık diye benzetmek gibi olmasın. Ne oldu Cemil abi? Ben bir şey demedim ya, Allah Allah.
Hocası şu cevap vermiş. Bak evladım demiş. Eğer ben bunları yeseydim söz meclisten dışarıya 3-4 saat sonra bunlar bir yere gidecekti. Ama o fakirlere, o yetimlere vermekle bu verdiklerimiz arşa gitti, arşa. Bizi bekliyorlar orada şimdi. Öldüğümüz zaman çıkacak onun değeri. Yoksa burada 3-5 saat sonra zaten onların hepsi çöple gitmişti. Anladın mı Cemil abi?
Ben bile anladım.
Helal olsun sana. Evet, ahiret için çalış, sonsuz kalacağın kadar. Peki ne kaldı geri? Bir satır kaldı. O da Allah hepimizi affetsin. Günah işle ateşe dayanacağın kadar. Arkadaş bir sigaranın şeyine dayanamıyoruz ya vallahi. Bir kibrit çöpünün ateşine dayanamıyoruz. Bir de yani Hazreti Ali'ye demişler ki, birisi gelmiş Hazreti Ali'ye. Ben demiş senin dediklerine inanmıyorum. Peki demiş. İnanmıyorsan ben ne kaybediyorum? Ben inanıyorum. Senin dediklerin çıkarsa, yani orada hiçbir şey yoksa ben ne kaybederim? Nihayet 3-5 gün burada senden bazı şeylerden mahrum gibi gözükebilirim. Ki mahrum da sayılmam ya. Ya ben haklı çıkarsam, ya benim dediklerim çıkar da senin dediklerin çıkmazsa, gel bakalım dünyaya bir daha gelebilecek misin? Gelemezsin. O halde o zaman ne halt edeceksin? Arkadaş bu kumar işi değil bu. Allah korusun, bu yazı tura işi değil bu. Dolayısıyla iman etmek, inanmak Yüce Allah'ın kullarına en büyük lütuflarından birisidir.